39 maddelik yasa teklifiyle uzman ve baş öğretmen olmak için uygulanan kariyer basamakları kaldırılıyor. Uzman öğretmenlik için en az 10 yıl öğretmenlik hizmeti yeterli olacak. Baş öğretmenlik içinse en az 10 yıl uzman öğretmenlik, kademe ilerleme cezası bulunmaması ve akademi tarafından belirlenen uzman başöğretmen eğitiminin tamamlanması şartı bulunacak. Teklifle Milli Eğitim Akademisi de açılacak. Öğretmen adayları 4 dönem akademide hazırlık eğitimi alacak. Bu süre eğitim fakültesi mezunları içinse 3 dönem olacak. Akademiye giriş için KPSS puanına bakılacak. Eğitim sonunda başarılı olanlar sözleşmeli öğretmen olarak istihdam edilecek. Teklifte son olarak öğretmenlere karşı şiddetin engellenmesine yönelik tedbirler de yer alıyor. Kasten yaralama, tehdit, hakaret ve görevi yaptırmama suçlarının öğretmene karşı işlenmesi halinde ceza yarı oranda arttırılacak.